Arkadaşlar gelin birlikte Sivas'ı gezelim.
Sivas'ı seyret, yar ben de seni.
Artık Sivas'a.
Ne var ki Sivas'ta?
Sivas anlatılmaz, yaşanır.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zeki Gökçe kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün İç Anadolu'nun güzide ili, Yiğidoların şehri Sivas'tayız arkadaşlar. Sivas'a Tokat tarafından geliyoruz ve ilk defa Sivas'ı sizinle birlikte gezeceğiz, tanıyacağız. Hatamız ve kusurlarımız sürçülisanımız olursa affola diyelim. Sivas'ın yeni ve büyük şehir stadının yanından şehre doğru giriş yapıyoruz. Tarihi şehrin yeni dokularını şöyle bir görelim gösterelim diyoruz. Sivas, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan bir ildir. Sivas ili, ticaret yolları üzerinde olduğu için Selçuklu Hanedanı döneminde tüccarların ziyaret ettiği bir merkez haline gelmiştir. Türkiye'de Konya'dan sonra en çok Selçuklu eserinin bulunduğu il Sivas'tır. Arkadaşlar hani belgesel gibi oluyor ve de vlog tarzı dışına çıkınca çok izlenmiyor, abone kazanamıyor olsak da yine de gezdiğim ili kısaca anlatmazsam eksiklik hissediyorum. Bu yüzden de diyorum ki, Sivas'ın eski adı nedir? İlin adının tarihçesi, Sivas'a farklı dönemlerde hakim olan devletler, şehre kendilerine özgü değişik isimler vermişlerdir. Bunlar, Sebaste, Sipas, Kabira, Diasporis Tanrı Şehri, Talaurs, Danişment ili, Eyalet Rum, Eyalet Sivas ve Sivas isimleridir. Kurşunlu Hamamı'na geldik ve Sivas'ta 1576 yılında inşa edilen tarihi Kurşunlu Hamamı, 5 asırdır aralıksız hizmet veriyor. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Vali Behram Paşa tarafından yaptırılan Kurşunlu Hamamı, 1576 yılından bu yana birçok kez restorasyondan ve onarımdan geçmesine rağmen hizmet vermeye devam ediyor arkadaşlar. Sivas'ı turlamaya devam ederken Kültür ve Sanat Merkezi'ne geldik. Burayı şöyle gösterip şahit olduğumuz bir sanatın nasıl yapıldığını birlikte görelim derim, ne dersiniz? Sivas Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı olan İhramcızade Kültür ve Sanat Merkezi'nde toplamda 8 derslik bulunuyormuş. Bunlardan birine oymacılığa denk geldik. Taştan Bey'e ilgisinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Memleket Hatay mı yoksa?
İskenderun, evet, Hatay.
Ha, gezmeye mi geldiniz buraya?
Aynen.
Değil desek o da yalan olur.
Heves mi?
Sevmeden olmaz. Bu iş sevmeden yapılmaz. Mümkün değil, olmaz yani.
Logosu yapıyoruz.
Şuraya mesela bakın, mesleki bir logo yapıyoruz. Bu bizim tasarımımız. Yani o genelde Sivas'ta çok yoğun yapılan simitler var. İnsanlar artık onlardan bıkıyor yani. Her gelen ondan götürüyor. Her yerde var, her köşe başına ama bizimkiler biraz daha özel, biraz daha kişiye özel.
Bu el oymacılığı ve özellikle buradaki biblolar çok ilgimi çekti arkadaşlar. Sivas'ın turizm anlamında da böylesi turistik çalışmaları olduğunu doğrusu bilmiyordum.
İsim neydi abi?
Benim Süleyman abi.
Süleyman şey mi?
Şeyimiz var tabii, Instagram.
Daştan mı?
Hı hı. Ha, sıcak bir de. Dokusu sıcak. İnsan itmiyor.
Buradan ayrılıp Sivas'ın gastronomisine doğru gidiyoruz. Bakalım meşhur yemeklerinde neler var.
Abi? Hangisi paça?
Kelle paça şu.
Meşhur dediler burayı da.
Ha, böyle diyorlar. Biz demiyoruz da müşteriler diyor.
<laughs> Kesmen güzelmiş abi. Şu ne abi?
Bu ayak.
Bu ayak
Ayak. Bir de pöç var herhalde.
3, o Evet.
O özel mi yapılıyor?
Bu da ayak paça.
Ayak paça. Vallahi.
Bu da işkembe.
Şimdi.
Bu da mercimek zaten belli.
Bu ne abi?
O onların terbiyesi, kreması.
Onun kreması.
Terbiyesi mi? Abi çok.
Nereye geldik arkadaşlar? Tarihi Sivas Meydan Camii'ne geldik. Çok güzel bir cami derim ve de bu cami Şems Sivas 2. Meydan Camii Sivas ili merkezinde yer almaktadır. Cami 1564 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Paşa tarafından yaptırmış. İşçiliğe ve güzelliğe bakar mısınız? Tekrar etmekte fayda görüyorum. Şems Sivasi Meydan Camii 1564 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Paşa tarafından yaptırılmıştır. Şems Sivasi ise Anadolu'daki 3 Şems'ten biridir. Türk İslam dünyasının önemli bir kişisidir. Ayrıca cami bahçesinde ünlü mutasavvıf, alim ve şair Şemseddin Sivasi ile yakınlarının yattığı türbe bulunmaktadır. Beden duvarları kesme taştan inşa edilen türbe, dıştan sekizgen bir kasnağa sahip olup üzeri tek kubbe ile örtülüdür. Kubbe, üzeri yeşil sırlı, oluklu kiremitlerle kaplıdır. Sivas şehir merkezini ve tarihi dokuları seyrederek gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Size de Sivas'ı görmenizi tavsiye edeceğim, inanın.
Şimdi de altında dükkanları bulunan bir camiyi, Paşa Camii'ni görüyoruz. Tarihe bakacak olursak, giriş kapısı üzerinde yer alan kitabesine göre 3. Sultan Murad'ın vezirlerinden Sivas Valisi Paşa tarafından 1580 yılında yaptırılmıştır. Sivas'ta Osmanlı dönemi camilerinin ve eserlerinin en güzelidir. Bu arada çeşitliliği de görüyoruz değil mi? Karşımızda Ziya Bey Yazma Eserler Kütüphanesi 1908 yılında yapılmıştır. Kurucusu 7. dönem milletvekili Yusuf Ziya Başaran'ın ölümüne kadar tüm giderleri onun tarafından karşılanmıştır. Yapı, 1978 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'ne devredilmiştir. Sivas'ın göbeğinde bulunan pazar alanını ve çeşitliliğini de görsek olur değil mi? Buradan Sivas'ın Şarkışla ilçesinden arkadaşım Erkan Bey'e selam yolluyorum. Erkan Bey izliyor muyuz? Aykut, Erkan, Turgay Beyler hepinize selamlar sizlere buradan. Pazar yerini gezmeye devam arkadaşlar. Peynirler, meyveler, sebzeler Sivas'ın pazar yeri bu şekilde diyelim. Sivas'ın Talas kahvesi meşhurmuş arkadaşlar. Bilmiyordum ve Sivas'ta denk geldim. Talas kahve nerenin? 1926 yılında Efendi ve Nuri Efendi adında iki kardeş tarafından kurulan Talas Kahve, Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri Sivas'ta hizmet vermekteymiş. Değirmeniyle içerisinde görünce dikkatimizi çekti. Dünyada en iyi kahve nerededir diye soracak olursanız eğer arkadaşlar. Bu arada değirmeni görüyoruz arkadaşlar. Endonezya, binlerce adalardan oluşmuş, dünyanın en büyük kahve üreticilerinden biridir. Bu adalarda yetişen kahve dünyada en iyi kahve olarak bilinir. En sağlıklı kahve hangisi? En sağlıklısı sade kahve. Granül kahveler daha ziyade kalitesi düşük türü kahve çekirdeklerinden yapılırken, Türk kahvesi ve espresso denilen Arabika cinsi ise oldukça kaliteli kahve çekirdeklerinden üretilmektedir. Sivas'ta turistik eşyalara bakarken Sivas'ın bıçağı ünlü müydü? Ne dersiniz arkadaşlar? Dikkatimizi sakızı ve bıçakları çekiyor. Sivas'ın kara kemik saplı bıçakları ünlüdür. Bıçak sapları için öküz, keçi ve koç boynuzu kullanılır. Boynuz, kolay bulunması ve ucuz olmasının yanı sıra sağlam ve işlenebilir oluşuyla Sivas bıçakçılığının karakteristik malzemesi olmuştur. Bıçakçılık nerede yapılır derseniz arkadaşlar, aslında Türkiye'de bıçakçılık ve yatağan bıçakları bıçak depo. Türkiye'de bıçak üretimi denildiğinde akla ilk gelen iki bölge Denizli'nin Serinhisar ilçesindeki Yatağan ve Trabzon'un Sürmene ilçesidir. Sivas Şarkışlalı Aşık Veysel'den olsa gerek saz öne çıkıyor gibi, el sanatları da Sivas'ta gayet gelişmiş durumda arkadaşlar. Bu gezinde aslında Sivas'ı çok da bilmediğimizi ortaya çıkardı zannederim. Çeşitliliği fazla bu dükkanda gezimiz devam ederken sizlere burada doğal sakızında Sivas'ta bol bulunduğunu söyleyebilirim.
Şimdi nereye geldik dersek, Diyarbakır gezimizde gördüğünüz Paşa Hanı ve Tokat'ta da bulunan Taşhan gibi bir yere, Sivas Taşhanı'na geldik dostlar. Sivas il merkezinde bulunan Taşhan'ın 1882 ila 1885 yılları arasında Sivas'ta Vali Halil Rıfat Paşa tarafından inşa edildiği söylenmektedir. Mimarisi dönemin bölgeye özgü inşa sanatına sahiptir. Avlulu, iki katlı ve kesme taştan yapılmış olan eserin üç girişli avlusunun ortasında güzel bir şadırvan bulunmaktadır. Özellikle yaz aylarında her iki katın revak altları ferah ve nezih bir dinleme merkezi olarak kullanılmaktadır. Taşhan'da günümüzde de dükkanlar bulunmakta. Üst kata güney ve doğu yönündeki girişlerin hemen yanındaki taş basamaklı merdivenler yardımıyla çıkılmaktadır. Üst katta alt kat gibi altı sütunlu ve revaklı olup sütunlar birbirlerine yuvarlak kemerlerle bağlanmıştır. Üst kat odaları ise dikdörtgen pencerelidir. Han avlusunda elips şeklinde bir havuz ve havuzun ortasında zıt yönlerde ağzından su akan iki adet çift başlı aslan bulunur. Hanın caddeye bakan kısmında çoğunlukla kuyumcu dükkanları bulunur. İçeride giyim ve tatlı dükkanları, çay ocakları ve kafeler mevcuttur. Sivas Taşhanı mevkisi dostlar, Sivas şehir merkezindeki dört yol mevkiinde Atatürk Caddesi üzerindedir. 1770 yılında yapılan yeni cami, halk arasında Mahkeme Cami adıyla da bilinir. 1940 senesinde tarihi minaresi korunmak şartıyla cami yeniden yapılmak üzere yıkılmış ve 1945 yılında inşaatı tamamlanmıştır. Sivas'ın meşhur köftesi Sivas köftesini aramaya çıkıyoruz.
Köftesini hiç bilmiyorum. Ben Hataylıyım.
Sığır etinden yapıyoruz biz bunu.
He.
Oylatı yoktur bunun. Sadece tuz var, başka hiçbir şey yoktur şimdi.
İçinde sadece tuz oluyor.
Evet.
Kişi başı ne kadar abi bu?
7 tanesi bir porsiyon.
7 tanesi bir porsiyon. Ne kadar yapıyor?
Evet, 200 gram.
Evet.
Evet.
Ne kadar yapıyor fiyatı?
Fiyat 60 lira.
Kişi başı 60 lira. Servis mi oluyor?
Tabii.
Bir tane yapar mısın?
Hemen abi. Hatay. Hatay.
Nasıl?
En güzel köfte abi Sivas'ta şu anda.
Bu servis oluyor. Ekmek arası olmuyor değil mi?
Olur abi, ekmek arası, tabakta nasıl hazırlıyorsun?
Şimdi
O pide arasında şöyle pidemiz var.
pide arasında olsa nasıl oluyor? Fiyat nasıl oluyor?
Nasıl isterseniz abi. Mesela yarım tam. Yarımda 4 tane var, tam da 7 tane var.
7 tane var.
Evet.
Fiyat nasıl fark ediyor mu?
Yarım 35 lira, tam 60 lira. Ayran artı.
Yani dürümden şeyin fiyatı değişmiyor değil mi? Servisin.
Bizim yarım 35 lira, tam da 7 tane var. 7 tane de 60 lira.
Aynı hesaba geliyor.
Aynen, evet.
Sizin de künefeniz meşhur değil mi abi?
Künefe bizim İskenderun döneri var.
Değil mi? Kıyma, hala kıymalı.
Antakya döneri var. Antakya döneri var. İskenderun döneri var meşhur.
Kıymalı.
Nasıl abi?
İskender'inki kıymalı. Kıyma mı yoksa şey mi? Çekilmiş kıyma var ya.
Yani kıymalı da var ama bizdeki yaprak da var.
Yaprak mı?
Yaprak bizde eskiden odun ateşinde olurdu.
Evet.
Şimdi hep makineye döndürür.
Bizim burada var bir böyle odun ateşinde yapan var.
He, işte o bizimkinin sosundan kaynaklanıyor, bir de ekmeğe farklı.
Aşağıdan meydan var. Evet.
Yani sos farkı.
Her yerin kendine göre bir şey var abi.
He, aynen. Ekmeğe sosluyor musunuz?
Efendim?
Ekmeğe sosluyor musunuz? Sizde sos olmuyor değil mi?
Yok. Yok abi. Yok.
Sivas köftesinde sos yok.
Sos yok abi.
Yanına ezme veriyorsunuz.
Evet, ezme, mevsim salata, marul, soğan.
Mevsim salata.
Sunum bu şekilde mi? Ne dersiniz? Tabii ki bu şekilde oluyor sunumu dostlar. Lezzet. Bu şekilde hazırlanan köfteler. Böylesi lezzete dönüşürler. Sivas köftesini Bingöl yolu üzerinde yemiş, hiç beğenmemiştim dostlar. Fakat Sivas'ta Sivas köftesi lezzetin merkezi dedirtti bana. Gerçekten beğendim inanın. Bingöl yolunda beğenmeyince çok da isteyerek yemedim ama sizin için tadayım derken Sivas köftesini de Sivas'ta yemek gerekiyormuş diyorum. Affınıza sığınarak bana afiyet olsun. Sizlere de yemek nasip olsun inşallah diyorum dostlar. Sivas'tayız ve yine tarihi bir mekana doğru gidiyoruz dostlar. Sivas Ulu Camii'ni gezeceğiz dostlar. Güvercinler arasından onlara özür dolu adımlarla tarihi camimizi görmeye doğru gidiyoruz. Zaman dar ve süre kısıtlı zira bir günlük geziyle arkadaşlar Sivas merkezi geziyoruz. Sivas Ulu Cami, Anadolu'nun en eski camilerinden biridir. Anadolu'daki mimarlık tarihinde cami iç mekan fikrinin gelişmesinde önemli bir yapıdır. Avlusuna üç yönden girişi ve düz damlı, dikdörtgen planlı, kubbe tipli cami sınıfına giren ender örneklerdendir. Kubbe fikrinin henüz gelişmediği bir dönemde yapılmıştır. Bazı bilim adamlarına göre Danişmendi dönemi eseri olarak da kabul edilmektedir. Danişmenliler 1085 ila 1178 yılları arasında Sivas, Kayseri ve Malatya'ya yerleşmişlerdir. Onarımda mihrabın süslemeleri taş malzeme ile sade bir şekilde düzenlenmiştir. Üstünde yukarıya doğru gittikçe daralan 7 sıra mukarnaslı kavsaradan başka süsleme elemanı görülmez. Ulu Cami'nin Osmanlı devrine ait 23 mezardan oluşan bir haziresi bulunmaktadır.
İbadet alanının kuzey-güney doğrultusundaki kıbleye güney duvarı dikey uzanan 11 sahne oluşturan kesme taş örgülü yığma 50 adet kırma ayak birbirine sivri kemerlerle bağlanmıştır. Mihrap eksenine uzanan orta sahan diğerlerinden biraz daha geniş tutulmuştur. Sivas Ulu Camii'ni de Danişmentli döneminin önemli eserlerinden saymak mümkündür. Asıl ibadet alanına, kuzey duvarının tam ortasında asıl ve köşelere yakın yerlerden birer olmak üzere 3 ayrı kapı ile girilmektedir. Ulu Cami, 54.7 x 33.7 metre iç ölçülerindedir. Yapının asıl giriş kapısı ile diğer kapıları süslemesizdir. 1955 yılı onarımında ortaya çıkarılan özgül mihrabın üzerinde, birbirini kesen sekizgenlerden geometrik örgü motifli iç içe iki sekizgenin kenarlarından çıkan kollarla kesilmesiyle kareler o. 1955 onarımında çıkan kitabesine göre 1196 ile 97 yıllarında Kutbettin Melikşah döneminde Kızılarslan bin İbrahim tarafından Kulahiye yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Selçuklu Devleti döneminde 2. Kılıçarslan'ın oğlu Kutbeddin Melikşah tarafından 1196 ile 1197 yılları arasında yaptırılan Ulu Cami'nin zaman içerisinde eğiminde değişiklikler görülen, yerden 35 metre yüksekliğindeki minarenin, ustalar tarafından bilerek eğik yapıldığı ortaya çıktı. Anadolu'da ilk inşa edilen camilerden biri olan 814 yıllık Sivas Ulu Camii'nin 117 cm eğime sahip minaresinin 13 metre temelinin olduğu ortaya çıktı. Sivas merkezde bazı tarihi konakların, tarihi yapıların restore edildiğine şahit oluyoruz. Tarihi korumak, onlara sahip çıkmak çok anlamlı ve güzel bir çalışma bence arkadaşlar, yeter ki tarihi dokusu bozulmasın, zarar görmesin. Çok anlamlı buluyorum. Sivas Gök Medrese, Erzurum gezimizde çifte minareli medreseyi görmüştük, karşılaştırmaya var mıyız? Gök Medrese ya da diğer adıyla Sahibiye Medresesi, Sivas'ta yer alan medresedir. Anadolu Selçuklu Devleti döneminde, batı yönünde giriş kapısının yer aldığı ana büyük kapı üzerindeki kitabesinden anlaşıldığına göre, 1271 yılında sahip Ata Fahrettin Ali tarafından Mimar Kaluytanak, Aluyan El Konevi yaptırılmıştır. Taç kapısının yan sütunca başlıkları üzerinde karşılıklı olarak yazılı imzaya göre Gök Medrese'nin mimarı Konyalı Kaluyan'dır.
Çifte minareli taç kapısı ve kapının üzerindeki süslemeler yapının en görkemli bölümüdür. Süslemelerde 9 tür hayvan başı, yıldız ve hayat ağacı motifleri kullanılmıştır. Duvarları yontma kalker taşından yapılan medresenin minareleri 25 metre uzunluğundadır. Üzengi taşlarının üzerindeki süslemede koç, tilki, boğa, ördek, at, kuş, aslan, yılan ve fil olmak üzere 9 adet hayvan başı vardır. Gök Medrese açık avlulu 4 eyvan şemasının uygulandığı iki katlı olduğu iddia edilen bir medresedir. Plastik sanatın şaheserlerinden olan taç kapıda mermer malzeme nedeniyle ışık gölge sistemi genel görünümünü etkilemektedir. Ve karşımızda örtmeli cami arkadaşlar, ne yazık ki bu cami hakkında detaylı bilgim yok ve bir bilgiye ulaşamadım. Bilen varsa yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Şimdi de Kurşunlu Hamamı'nı göreceğiz arkadaşlar. Sivas'ta 1576 yılında inşa edilen tarihi Kurşunlu Hamamı, 5 asırdır aralıksız hizmet veriyor. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Vali Behram Paşa tarafından yaptırılan Kurşunlu Hamamı, 1576 yılından bu yana birçok kez restorasyondan ve onarımdan geçmesine rağmen hizmetlerini aralıksız sürdürdü. Bayanlara yönelik hizmet vermesinden ötürü içerisini göremedik maalesef arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim ve Sivas'a devam edelim olur mu? Sivas merkezde de Konya gezimizden hatırlayacağınız gibi Alaaddin Tepesi'ne benzer tepe mevcut. Gelin o tepeden Sivas'ı görelim olur mu? Dostlar halen 1000 abone olamadık. Ha gayret abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak kanalı dostlarınızla paylaşarak daha kaliteli hizmetler etmesine yardımcı olun, olmaz mı? Tepeden Sivas'ın harika görünümü dostlar. Ne bileyim ilk defa görmeme rağmen Sivas'ı çok beğendim sanırım. Soğuk iklimi de olsa bu manzara, bu gezi bana Sivas'ı çok sevdirdi arkadaşlar. Peki ya sizce? Sivas'ta görülesi yerler neresi? Sivas Taşhan Çarşısı, Şems Sivasi Meydan Cami, Sivas Çifte Minare, Şifaiye Medresesi, Kale Cami, Buruciye Medresesi, Sivas Kongresi Binası, Sivas Tarihi Jandarma Binası, Sivas Arkeoloji Müzesi, Sivas Ulu Cami, Gök Medrese Sahibiye Medresesi, Aksu Parkı, Tarihi Eğri Köprü. Biz bunlardan kaçını gördük dersiniz? Sivas Tepe'den ayrılıyor, şöyle bir şehir turu ardından bilin bakalım nereye. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Karşımızda tarihi Sivas Meydanı arkadaşlar. Sağımızda bulunan tarihi hükümet konağı, Sivas Valisi Halil Rıfat Paşa tarafından 1884 yılında 50 metre uzunluğunda ve 20 metre genişliğindeki kesme taşlardan iki katlı olarak yapıldı. Güzel bir taş işçiliğiyle yapılan binanın ön ve arka girişleri ikişer sütunlu destekli büyük kapılardan oluşuyor. Karşımızda dönen Mevlevi bulunuyor dostlar. Sivas'ta Mevlana Caddesi'ne yapılmış dönen Mevlevi heykeli değişik ambiyans katmış değil mi?
Bir değişik kavşak da bu arkadaşlar. Aşık Veysel anısına yapılmış iki adet saz ve fötr şapka Sivas'a renkli hava katmış gibi duruyor. Peki sizce nasıl? Videomuz buraya kadar dostlar. Başka videoda görüşebilmek umuduyla sağlıcakla kalın. Zeki Gökçe kanalında kalın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Vay canına! Ne diyor bu?
Fuck with them, hoes, I don't fuck with them, hoes.